Süper. Ve en kolay parta geçtik. İki gözümüz eşit gibi. Koyu renkten başlıyoruz. Parmağımızla uçlara böyle uyguluyoruz. Uyguladık. Bu tarafa da uyguladık. Sonra orta bir renk seçelim. Mesela bunu seçmiştim. Böyle bir renk seçeyim. Onu böyle uyguluyorum kalana. Ve en son böyle bir parlak bir renk seçeyim. Böyle olsun. Altın renk olsun ve ortaya uyguluyoruz. Tam ortaya. Ve sonuca bakalım. Çok merak ediyorum nasıl oldu. Ben direkt size göstereceğim. Hiç ikinci part, 10. part yapmadan bakacağız. Yeah. Aman tanrım. Bu biraz olmadı sanki. Bunu biraz böyle uzatalım. Ya şu doğallığına bakar mısınız? Nasıl oldu ama?